Sembolizm şöyle bakıyor hayata.
Evet hocam.
Ziplenmiş dosyalar sizin biriktirdikleriniz.
Hı hı. Evet.
Bir de kolektifte, yani bilinç dışında prana denilen ya da akaşa denilen, genelde uzak doğu tabirleri bunlar. Bir deniz, bir derya, bir buluttan bahsediliyor. Orada da aslında başkalarının ziplenmiş dosyaları da var. Haliyle bir süre sonra bu enerji deryasına, bu denize yüzmeye girdiğinizde, buna cesaret ettiğinizde oradaki ziplenmiş dosyalardan da veriler almaya başlıyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Bunlar Carl Gustav Jung'a göre arketipler. Orada ilk yapılmış, ilk eylem, ilk su içme, ilk uyuma, ilk ibadet etme, ilk güneşi görme gibi zihin, beyin ya da kolektif bunları birer travma olarak kaydediyor.
Hı hı.
Travma şudur, iz bırakması.
Hı hı.
İz bırakılan ki insan beyni iz bırakarak öğreniyor. Eğer koşullarınızı değiştirmezseniz ciddi anlamda öğrenme işlevini güçlendiremezsiniz. Buna örnek verelim. Zaman uzaması denilen bir kısım vardır. Eğer koşullar zorsa zaman geçmek bilmez. İşte o kalıcı bir iz bırakmaya başlar. Eğer her şey çok güzel ve yolundaysa zaman hızlı akar. Her şey çok güzeldir ama öğrenme yavaşlar.
Ters orantı oluyor.
Evet, haliyle gelenekler ve dini gelenekler zaman zaman koşulları değiştirir. Zaman zaman zorlaştırır. Ki bunlar için bir takım ritüelik durumlar vardır. İşte oruç tutmak gibi, işte günün belli saatlerinde realiteden kopmak gibi, namaz kılmak gibi. Yani sizi başka bir dünyaya götürecek argümanlar oluşturur. Argümanlar oluşturur ki koşullar zorlaşsın. Hatta bunu çok daha ileri götüren tarikat düzeyinde kendine acı veren, kendini işte uyku tarikatı denilen, kendini döven, kendine mazoşist davranan, kendini acımasızca bedenine zarar veren, öyle diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar zaman uzaması sağlayan, zaman uzadığında da kalıcı izler bırakan durumlardır. Genelde geleneğe bağlı eğitimlerde, yani tarikatlarda ve geleneğe bağlı eğitimlerde koşullar ilk yıllarda zor olur. Yeni Erginleşme sürecine giren kişi konuşamaz, müdahale edemez, kenarda ötelenir, istenmez, cemiyete alınmaz.
Hı hı.
Bunlar aslında bir sosyal eziyettir. İlla fiziksel olması gerekmiyor. O sosyal eziyet insanları olgunlaştırır. Nerede nasıl duracağını, nasıl olacağını. Bu döneme sorgulama dönemi diyoruz. Bu sorgulama döneminde kişi önce kendini anlamaya, bir başkası üzerinden kendini anlamaya, sonra yavaş yavaş ki bunların şeyleri, mertebeleri vardır işte, neden ona seviyeleri vardır.
Hı hı.
O seviyeleri kat ederek, sınıf atlayarak öyle diyelim, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Bunların dönem dönem ki kadime doğru gittiğimizde okulları olmuştur. İşte en önemlilerinden bir tanesi mesela Pisagor okuludur. Her ne kadar biz onu bir klasik akademi gibi algılasak da bir inisiyasyon, bir erginlenme okulu bu. Platon ayrı bir okuldur, Aristo ayrı bir okuldur. Bunlar birer akademidir. Hem fiziki hem reel bilgi hem de o hikmet bilgisini, yani alt beyin bilgisini taşır. Bunların dilleri farklıdır. Reel dilimiz Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca olabilir ama alt beyin dilimiz ortaktır. Alt beyin dilimizde de sembolizm diyoruz. Onlar kendi içinde belli bir sembolizmle anlaşırlar. Bu çok ne denir ona? Bizim sezgi diyebileceğimiz bir şeydir. Eğer kendinize çok birikmişseniz, çok okumuşsanız, çok öğrenmişseniz bu sezgileri öğrendiğiniz şeylerin üzerine giydirebilirsiniz. Palto gibidir. Eğer bir şey bilmiyorsanız o sezgi havada kalır.
Hı hı.
O bir seziş, bir hezeyan, bir gözyaşı, bir nefes darlığı, bir baş ağrısı gibi algılanır. Ama eğer kendinize birikmişseniz, bunun karşılığını bulursa zihinde, alt beyin ya da kolektif, onu ona giydirir. Giydirince anlamaya çalışır. Anlamaya çalışınca kendisiyle iletişime girer ki buradan çok daha derin bir yerlere gelebiliriz. O da bu öğretilerde bir içkin ve aşkın tanrı kavramları vardır. Kendisiyle iletişime girdiğinde içindeki tanrıyı, içindeki yüceyi, içindeki tanrı parçacığını, işte bu mitolojide karşılığı yarı tanrı ve tanrı kavramlarıdır. Bunlarla karşılaşırız. Dışarıda aradığında aşkın uzakta, tahtta, gökyüzünde, dağda, insanın ulaşamayacağı yerdedir. Bunlar kendi içinde hep dönem dönem çatışmış ve çelişmiş şeylerdir. Hatta çok daha kadim öğretiler Tanrı'nın çok parçalı olmasını, hayatın içindeyken bu çok parçaları birleştirme amacıyla dünyaya gönderildiğini, yani tamamlanma denilen sürecin okul, dünya okulunun bir tamamlanma süreci olduğunu iddia eder.
Haliyle bu sembolleri birleştirip yapboz gibi oradakini buradakini bu kavram bazen yozlaştırılmıştır. Çok tanrılı gibi gözükmüştür. Çünkü parçasını arama, tanrısını arama gibi algılanmıştır. Bazen daha derin tarikatlarda, daha derin ortamlarda, daha bilge ortamlarda bunların birer enerji, bunların bir tamamlanma, bunların bir Lego, yapboz olduğunu, bu tamamlanmanın ancak bir erginleşmeye, bir olgunlaşmaya, bir berrak algılamaya neden olabileceğini, haliyle bunlar gizlenmek durumundadır.
Hı hı.
Gizlenmek durumu budur. Çünkü yanlış anlaşılmaya eğilimlidir, meyillidir. Bir şeyi çoklu göstermek, bir şeyi tek göstermek haliyle bunları kendi içinde bir takım sembollere yüklenmişlerdir. Sembol kelimesinin kökenine geldiğimizde ben bayağı konuştum bu arada. Hiç es vermeden, sen de soru sormadan çok değişik oldu. Sembol de aslında, ya çok güzel.
Bölmek istemiyorum hocam. İyi gidiyoruz.
Çok güzel. Sembol de aslında kadimde yazıt,
Hı hı.
rozet, plaka, harf ya da neden ona kil tablet gibi bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Ama sembol olabilmesi için bunun kırılması gereklidir. Neyi kırıyoruz? Bilgiyi kırıyoruz. Bu bilgi, asıl bilgi, bunu üçe bölüyoruz. Üç ayrı arkadaşımıza veriyoruz. Bu üç ayrı arkadaşımız bir araya geldiğinde bilgiyi tamamlıyor. Bunun gibi bir şey. Saklanacak bilginin sembollere yüklenip insanın gözünün önünde olmasına rağmen algılayamayacağı bir modele dönüştürme haline sembolizm ya da ezoterizm diyoruz.
Hı hı. Evet.